Yiğit kayarsa o da kaysın. Kay, kay, kay.
It's the dream.
Uzaklara gidelim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün Kral Vezir videosuyla karşınızdayım. Bugün taş kağıt makas yapacağız ve Kral Vezir oynayacağız. İnşallah güzel video olur. Sen kanalıma yeni geldiysen aşağıdan abone olarak aramıza katılabilirsin. Ve hashtag Enes yapamaz yazıp yapmamı istediğiniz görevleri veya challenge'ları yorumlara bekliyorum. Hadi fazla uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kralı belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Sen şimdi elendin, sen <laughs> vezirsin.
Ne alaka? Ne alaka? Öpeyim seni.
<laughs> Hadi taş, kağıt, makas. <laughs> Evet arkadaşlar, kral ben oldum. İlk defa kral oldum daha demin. Bundan önceki videoda eski kral vezir videosunda vezir olmuştum. Şimdi bu videoda kralım. Şimdi bunların çok güzel video olacak. Çekiyor mu?
Arkadaşlar küçükken hep böyle gelmişiz.
<laughs>
Güzel oldu ha bak. Bu da.
Videonun başından sonuna kadar artık bu şekildesiniz. Şimdi devam edelim.
Biz mi?
He, videonun başından sonuna kadar <laughs> ayaklara bak.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum bu ne ya?
Yaraydık. Oğlum ben daha düz yolda yürüyemiyorum.
Hadi.
Çık bu ayakkabılarla. Çık çık çık, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Şimdi sen de hemen arkasından git. En fazla duran kazanacak. Duramazsanız bir cezam daha var.
Ben
Bak 5 saniye fazla durman lazım. 1, 2, 3 başlayın. <laughs> Arada cezalarımız var şöyle.
kim Allah ki?
Şimdi 4 saniye var. 4, 3, 2, 1. Tamam, sen kazandın.
Kayarım.
Şu yukarıdan ters kayacaksın ceza olarak, gel.
Ben hayatta kayamam. Nasıl kayayım?
Tamam bir kayarsın sen. Çık çık yukarı.
Nasıl kayayım?
Ters kay, ben seni tutacağım aşağıda.
Nasıl?
Tamam Yiğit kayarsa o da kaysın.
Kolay ki oğlum.
Kolay.
Kay, kay, kay. <laughs>
Oha. Evet. Oha lan nasıl kaydı?
Lan ya.
Oğlum nasıl kaydı bu?
Oğlum ayağım full diken olmuş ya.
Kay çabuk çabuk kay.
Oğlum nasıl kaydı bu?
Hızlı kay, hızlı. 1.
Ah, ah götüme diken bak.
1. Hızlı kay.
Oğlum bunlar hep...
<laughs> Hızlı kay, ben geliyorum şimdi, hadi. Hızlı kay, hızlı kay, çabuk. Çabuk kay, çabuk. Tutmadan tutmadan bırak elleri, bırak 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 bırak.
Ah.
Bak bu atlarım çok basit atlar. <laughs> Bak.
Ama zorlanıyorum ha.
Çık buraya çık.
<coughs> Tamam 2 oldu.
Oğlum bari 5 olsun.
Yok onunla de, onunla de hızlı.
Kemiklerim gevşedi.
Hadi. <laughs> Hadi hızlı ol, hızlı.
Buraya gel.
<laughs> Biraz ortadan gel artık, köşeden değil.
Sen sıfır gidiyorsun.
Aynen. Ay.
Onu biraz çek, onu biraz çek.
<laughs>
Oğlum sabit ol.
Aynen, sabit sabit gel. Bak şuradan köşeden gelme tam.
Hadi. <laughs> Ayakkabıları değişik. Hadi. 3 oldu aynen. Yiğit'in 1 oldu. Bir daha yaparsa Yiğit bir tane daha artacak senin hareket. Yiğit kaç? Eksi bir tane daha artı yapacak. Aynen, bir tane daha olacak. Sen 3 tane daha var. Oğlum bayağı adı. Bayağı adı. Yiğit'e 4 oldu şimdi. Aynen 4 oldu. 6 tane kaldı Yiğit'e de. Benim yer değiştirdik. Ayaklarım yamuk. He? 6 tane 7 geliyor. Hadi bakalım son 3 tane kaldı. Sonra koşmam çekiyor şöyle. Hadi hadi geri gel hemen yap.
Oh. Sen yoruluyor musun? Saatten sonra olmuyor.
Ayağım değiyor lan.
Şimdi ikiniz taş kağıt makas yapacaksınız. İlk birde biter. Kazanan beni 2 dakika yok. Kaybeden beni 2 dakika omzunda taşıyacak. Hadi bakalım.
Oğlum felç mi geçireceksin sen?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Ben felç geçirmek istemiyorum, daha gencim.
Bir şey olmaz. Hadi yapın. 1, 2, 3.
Ama iki kere yaptı, öyle yaptı.
Hayır abi ben yaptım, yemin ederim doğru yaptım.
Hayır, izleyelim.
Tamam hadi 3'te bitsin. Hadi tamam 3'te bitsin.
Tamam.
Taş kağıt makas.
2-0.
Hadi. Ama
3-0.
2.
Başlattım.
Ver saniye bana.
oğlum ben fıtığı geçirdim.
Tamam bırak onu, bırak şeyi bırak.
Oğlum gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Şeyi bırak. Düşmezsin.
Gidiyorum lan, gidiyorum.
Lan bir şey olmaz.
Gidiyorum. <laughs> Aa gidiyorum.
Bırak Yiğit, bırak bırak bırak. Yiğit hiçbir şey olmaz, bırak Yiğit bırak.
Aa.
15 saniye şu anda arkadaşlar.
Kaslı çocuk.
Oha.
Vurma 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 bak. Sen de bir dakika yap tutarsın. Hiç elleme, hiç elleme Yiğit, elleme.
Abi şu kaslara bak ya.
Biraz gezdirsene beni.
Oğlum olmuyor lan, hareket edemiyorum, gideceğim. <laughs> Aa, felç geçirdim.
Kaç dakika olmuş?
Geliyor ben.
32 saniye.
Yarım saat o çok bile olur.
Sürdürdüm.
Heh. Bırak şimdi git biraz yürü. Ha, gezek azıcık. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim. <laughs>
Olmuyor.
44 saniye.
Oğlum sırtım acıyor sırtım.
<laughs> 16 saniyen daha kaldı.
Alın.
Arkadaşlar 2 dakika yapacaktık. Çocuk zar zor durduğu için 1 dakikaya düşürdüm. Şu anda 44 saniye durabildi. Bakalım şimdi 16 saniyede. 16 saniyesi daha var.
Dur ben seni tutayım.
Tamam.
Tamam başlattım.
Tamam 1. Ver.
Dur ben dur.
Ver ver, ben tutayım, telefona bakıyorum ben sıkılıyorum. Biraz şey yapalım. Alo. <laughs> Düşme düşme.
Aa.
<laughs> Lan dur dur da.
Aa.
<laughs> Tam da bir dakikada düşürdü.
Aynen abi.
<laughs> Tam bir dakikada düşürdü. Şöyle gözüküyor mu? Aynen, tam bir dakikada düşürdü.
<laughs>
<laughs> Al telefonunu. Şimdi arkadaşlar sahile gideceğiz. O sahilde onlara daha güzel şeyler yaptıracağım bakalım. Hadi gidelim. Gel. <laughs> Ayakkabılara bakın, ayakkabılara. Çok çektireceğim. Hadi bakalım siz nasıl ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi yapın bakalım. Şimdi 20 tane ikiniz de şınav çekeceksiniz. Hadi eğilin. Şurada gelin gelin aynen.
Hızlı çekeyim ama ilk o çek.
Sen de gel, sen de gel. Aynı anda, aynı anda. Dur dur bir bekle. Baştan başlayacaksınız.
Kolum ağrıyor.
Hadi eğil sen de eğil. İkiniz aynı anda. İkiniz aynı anda. Hadi başla. Hadi.
Dur bekle. Selamünaleyküm amca.
Hadi bakalım. Kaç çekeceğim? Bir görelim bakalım.
80 tane çekiyor. Kaç? 80.
Yok yok.
Yalan söyle ya. Hadi çekin başla.
Başlıyor.
1.
Değil. Oğlum öyle Oğlum nasıl çekiyor?
2. 3. Başla çabuk. 3, 4, 5, 6, 7,
İyi akşamlar.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bu çekmedin sen bitireceksin. 18, 19, 20. Senin bitti, kalk. Sen devam et.
Ama kamera Allah kamera.
Senin 8'de. Senin 8'de. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 10, 10 yap, 18. <laughs> Tamam yeter.
Saniye.
Gelin gidiyoruz şimdi.
Kendi ayakkabımı bana mı?
Şimdi yakınımızda bir tane dayılar var, orada okey falan oynuyorlar. Gidecek şimdi onların yanına, mal marketleri yapacak.
Okey değil kalmak kanka. Kalmam
Hadi göreceksiniz. Bizde iki tane.
Şimdi siz şey yapacaksınız. Şu denize gideceksiniz. İkiniz de kafanızı yıkayıp geleceksiniz. Baya şöyle. Kafanızı yıkayıp geleceksiniz.
Ayaklarımız ıslanacak.
Ayaklarınızı ıslanınca kafanızı yıkayacaksınız.
Ve nasıl olacak o?
Siz yaparsınız. Hadi bakalım.
Bana bak.
<laughs> Tam senin yeter, senin yeter. Yiğit yıkasın azıcık daha. Arka... Tamam abi. Tamam hadi gel. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve güzel yorumlarınızı yorumlara bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Didn't even get to cross.